Aa, Cem nerede?
Bizimle servise binmedi, geç gelecekmiş. Arkadaşlarıyla gezip tozacakmış. Çantasını da bizimle yolladı.
Peki bundan babanızın haberi var mıymış?
Yok, siz söylersiniz dedi.
Nasıl yani? Kendi kafasına göre arkadaşlarıyla gezmeye karar verdi ve bunu babanıza söylemedi mi?
O artık büyümüşmüşmüş de, onlardan izin almayacakmışmış da.
Bunu babanıza söylesek çok iyi olacak.
Siz ikiniz söylerseniz ben banyodayım. Yine sivilceleriyle oynamaya gidiyor. E ne biçim şeymiş bu ergenlik? Ablam da abim de bir garip oldu. O akşam Tuğçe bize geldi. Hep beraber abimle babamın eve dönmesini bekledik.
Hoş geldin Tuğçe'ciğim. Hadi geçin oturun bakalım. Cem de birazdan gelir.
Ablam o saate kadar banyoda sivilcelerini sıktı. Ben anneme başkaları için bu dememeyi öğrendiğimi anlattım. Abimler eve geldiğinde ablam da banyodan çıktı.
İşte buldum. Çarşı pazar dolaşıyordu. Heh, işte kızım da geldi. Geç yavrum, geçin şöyle oturun bakayım. Konuşacağım, konuşacağım.
Annemle babam hepimizi toplayıp büyümekle ilgili bir konuşma yaptılar.
Şimdi size söylemek istediğim çok önemli bir şey. Siz büyüdünüz, tamam kabul ediyorum. Ama büyük olmak demek anaya babaya karşı sorumlusu olmak demek değildir. Anlaşıldı mı? Hele sen. Tamam saygı duyuyorum, büyüyorsun, ergenlik çağındasın ama ya bir şey gelse başına? Annem baban ne duruma düşer biliyor musun? Kardeşlerin ne duruma düşer?
Annem ablama o yaşlarda herkesin sivilcesi olduğunu kanıtlamak için gençlik resimlerini gösterdi. Ben de ablama sivilceleriyle bile çok güzel olduğunu bir daha söyledim. Galiba artık kompleks yapmayacak. Babam koca adam olduğunda bile babasından izinsiz eve geç gelmediğini anlattı. Tıraş olma konusunda onun iyiliği için onu kızdığını bir daha hatırlattı. Abim hatasını kabul etti. Hatta bugün onları üzmesin diye Tuğçe ve Kerem'le konuştuğum için benden bile özür diledi. Nihayet ikisini de ne kadar çok sevdiğimi anladılar. Ablam ve abimle sımsıkı sarıldık. Firuze abla yine kendini tutamadı, ağladı.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.